Çok güzel gün. Bu ne oğlum? Bir tane yok lan. La bir tane haberimiz çıkmaz mı oğlum? Bu insanların bize garezi mi var lan? Arkadaş şimdi biz vizyona mı girdik yoksa kaçak sınırı geçip ülkeye mülteci mi girdik? Bu ne lan?
Param var Murat abi. P R yapacak mısınız diye sordum Hakkı'ya. Kredi kartı geçiyor mu dedi.
Yine elimde Joker varken bitti herkes ya. On tane kart çekeceğim şimdi ya.
Elinde joker kalması ne oğlum? O nasıl bir oyunmuş lan?
Pis yedili. Bir tek bunu biliyorum. Gün yaparken annemin arkadaşlarıyla oynardık. Mark.
Sonra bizim haberimiz niye çıkmıyor? Ya bizim haberimiz niye çıksın ya? Bir poker terimi ezberleyeydik iyiydi.
Hayır, bir tane haber olsa fotoğrafını çekip Twitter'a koyacağım, o da yok. Eşi dostu inandıramayacağız ya filmde oynadığımıza. Anam babam inanmıyor ya.
Kalkın gidiyoruz lan. Gala yapılmadı, basın gösterimi hakeza. Bari vizyonda izleyelim filmi ya. Vallahi bak, iki gün sonra kaldırırlar oğlum bu filmi vizyondan.
Doğru söylüyor. Bak bizim filmin D V D'si falan da çıkmaz Sadi. Ahmet, Soldier B Grand Horoscope.
Erol Büyükburç.
Evet. <laughs> Stil. Stil. Si Çelik. Allah seni. Sadi. Çek please.
Tabii tabii hesap bende ya. Ben vazife belledim zaten. Bu arada punishment.
Punishment ne lan?
Ceza.
Ay yavrum.
Hadi abi, hadi abi. Ne canım, iyi günler. Evire çevire vuruyoruz şişeleri.
Güne bakan göz yakan İsmail'in günleri. Güne bakan göz yakan İsmail'in günleri. Saatsiz marifsiz bir İsmail takvimi. Saatsiz marifsiz bir İsmail takvimi. Güne bakan
Piyango günler. Size çıktım bugün. Çok şanslısınız.
Siz kimsiniz?
Hiç kimse. Ama hiç kimseler arası çok önemli. Pardon yani.
Bir isminiz yok mu?
Varsayalım İsmail. Ne olacak? Neye yararı var? Siz kimsiniz?
İşler güçler.
İşler dediğin boş işler, güçler dediğin güç işler. Varsayalım iş yok, güç var. Güç neye yarar? Varsayalım iş var, güç yok. İş gayet yaramaz.
Ben sizi bir yerden hatırlıyorum ama çarşambalı mısınız?
Hayır. Çarşambasızım. Çarşamba günleri tatil günü. Çarşamba günleri bisiklet yoğun bakıma alınıyor. E, çünkü çok eski, gayet bisik ve az biraz let. bin dokuz yüz fi model. Halen ve letmesi masalsal bir durum. Yolum buradan geçiyor diye yanlışlıkla, gereksizce tanıştık. Varsayalım tanışmadık. Amorti günler.
Aa! Biz sizinle çarşambada Uzun Çarşı'da Mahmut Semizoğlu'nun dükkanında tanışmıştık ya. Varsayalım Ferhan Şensoy abi.
Hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Yolum uzun, acelem var.
Nereye gidiyorsunuz?
Suriye. Esad çağırmış. Akil İsmail olarak.
Gidip çözeceğim sorunu. İsmailsel ve varsayımsal bir açılım olacak Şam'da. Sonra akil akil Şam baba tatlısı yiyip döneceğim.
İyi de bisikletle Şam'a gitmek biraz zor tabii.
E, L E D ve ben toplu ışınlanma yöntemini kullanıyoruz. Varsayalım yokum.
Tarafından durdurulmuştur zaman. İsmail tarafından
Karşılaşmamız bir düştü. Benim ne işim var bu dizide? Sen ne haber la yeğenim?
İsmail çok zararlı, zararlılık yararlı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İsmail kod adı.